Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça basit ve çok ekonomik bir sütlü tatlı tarifimle geldim. İnanın yapımı o kadar kolay ki beş dakikanızı bile almayacaktır. Şu zamanlarda tam mevsimi olan çilek ile bu tatlıyı yaptım, sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi geçelim sütlü tatlımızın yapımına. Öncelikle malzemelerimde bir paket petibör robottan geçirip kullandım. bir kilo süt, bir su bardağı toz şeker, bir paket vanilin, elli gram tereyağı veya margarin. Öncelikle petibör bisküvilerimi bu şekilde robottan geçiyorum. Un haline getiriyorum. Tencereme bir su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Ve bir paket sütümü de ilave edip üç yemek kaşığı nişastamı da ilave edip güzelce karıştırarak orta ateşte hiç başından ayrılmadan sürekli karıştırarak pişiriyorum. Daha sonra bir paket şekerli vanilimi ve bir yemek kaşığına yakın tereyağı, tereyağı ya da margarin ilave edip güzelce karıştırıyorum. Bir yemek kaşığı balımı da olmazsa olmazı, bal hem aromasını hem de lezzetini daha da çok arttırıyor. Varsa elinizde kullanmanızı tavsiye ederim. Sunum yapacağım kaselerime birer yemek kaşığı petibör bisküvisimi şöyle güzelce bir çay bardağının yardımıyla düzeltiyorum. yüz gram taze mevsiminde olan çileğimi bir güzel yıkadım ve ince ince doğrayıp sunum kaselerinin çevresine güzelce diziyorum.
Çileklerimi de dizdikten sonra üzerine sütlü muhallebili sosumu döküyorum. En son tekrar bir petibör bisküviyle ve çilekle güzelce yüzünü kapatıp son dokunuşlarımı yapıp sevdiklerime bir gece dolapta dinlendirdikten sonra ikram ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve zil butonunu açık bırakmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak için. Evet, tatlılarım bitti. Buzdolabına alacağım ve bir gece dinlendirdikten sonra güzelce ikram edeceğim. Şimdiden yapan arkadaşlarımın ellerine sağlık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.